Merhaba değerli geometri severler. Bugünkü dersimizde konveks bir dörtgenin köşegenlerinin çizilmesiyle oluşan üçgenlerin özel noktalarını, merkezlerini irdeleyeceğiz. Soruda e, verilenleri incelersek A B C D konveks dörtgeninde C iç açısı yüz yirmi derece, A iç açısı otuz derece olarak verilmiş. A C köşegeni C'ye ait daima iç açıortay, A'ya ait iç açıortay olabilir de olmayabilir de. Boyanmış A B D üçgeninin çevrel çemberin merkezi arandığında bu merkez noktaya K dersek K noktasının A E doğru parçasının üzerinde olduğunu kanıtlamaya, göstermeye çalışacağız. Bu noktanın, merkez noktanın burada olması e, ek bilgi olarak kullanıldığında soru çözümlerinde e, önemli bir yardımcı bilgi olarak karşımıza gelecek. Soruyu sağ tarafa tekrar çizdim. Soruda e, A C'nin e, C'ye ait iç açıortay olduğunu gördüğümüzden dolayı B D C üçgeninde e, iç açıortaylarla çalışmak istiyorum. Sezgisel olarak burada bir iç açıortay var. E, ikinci bir iç açıortayla B D C üçgeninde iç merkezi elde edebiliriz. Bu çizimi gerçekleştirelim. B'den bir iç açıortay ışını çizdim. Aynı şekilde e, D'den de bir iç açıortay ışını çizdim. Şu anda e, B D C üçgeninde çalışıyoruz. Burada iç merkezi elde ettik. Bu noktayı isimlendirelim. Buraya L harfini verdim. E, açı dağılımlarına gelecek olursak D açısının e, işte parçalanmış haline X X, B açısının parçalanmış haline Y Y ismini verdim. Üçgende açı bilgilerinden örneğin D L C üçgeninde çalışacak olursak iki iç açının toplamını şuraya yazabilirim ben. Burası altmış artı X. Aynı düşünceyle burası da altmış artı Y olacaktır. Biz B D C üçgende çalıştığımız için iç açıların yarıları toplamı doksan edeceğinden X, Y ve altmışın toplamı doksan derece olarak yazılırsa buradan X artı Y'nin otuz derece olduğunu görebiliriz. Peki X artı Y'nin otuz derece olması bize şunu gösterir. Buradan B L C açısı B L C açısı altmış burada var, altmış da burada var, otuz da burada var, altmış, yüz yirmi, yüz elli olarak yazılabilir. B L C açısının yüz elli olması tepe açısında A açısında tamamının otuz olduğunu biliyoruz biz. Dolayısıyla A B L D kirişler dörtgeni olmuş olur. A B L D kirişler dörtgenidir.
Kirişler dörtgeninde artık e, bu dörtgenin çevrel çemberini çizmek istemiyorum. Açı bilgilerinden e, eş kirişler düzeltiyorum. E, aynı kirişi gören e, aynı tür açılar eşit olacağından dolayı B L kirişini gören e, açılara baktığımız zaman buradan alfa ile x'in eşit olduğunu, e, D L kirişini düşünecek olursak yeşili gören e, aynı tür açılara baktığımız zaman teta ile de y'nin eşit olduğunu görebiliriz. Peki buradan açı dağılımına devam edecek olursak şurada A B L üçgeninde açı dağılımına girdiğimiz zaman burası altmış artı alfa gelecektir. Çünkü e, alfa ve teta'nın otuz olduğunu, ikişer katların altmış olduğunu biliyoruz. Buradan da aynı mantıkla D açısında altmış artı teta olduğunu görebiliriz. Peki biz y'nin zaten teta olduğunu görüyoruz. Y yerine teta yazacak olursak, yani buraya teta yazacak olursak, bakın altmış artı alfa burada var. Bir teta da burada var. altmış artı alfa artı teta doksan yapacağından dolayı burada artık dik üçgenler elde edilmiştir. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. A B L açısı A B L açısı ile A D L açıları dik açılardır. Buraya doksan derece yazdım. Peki dik üçgende çalışacak olursak, yani taradığım üçgenlerden birisini kullanayım. Mesela A B L'yi kullanmak istersem, bu üçgende hipotenüse ait kenar ortayı çizersem ben, muhteşem üçlü oluşturursam eğer, B'den hipotenüsün orta noktasına kenar ortay çizdim. Şu çizdiğim kenar ortay. Peki muhteşem üçlüden dolayı eş uzunlukları göstermeye çalışayım şimdi. Bu uzunluk ve bu uzunluk ve şu uzunluk üçü birbirine eşit oldu. Muhteşem üçlü kurdum. Ee, o halde açı dağılımından burası alfa gelecektir. Burası altmış gelecektir. Ee, iki iç açının toplamı dışarı yazıldığından dolayı şurası da iki alfa olacaktır. Aynı mantık ve düşünceyle A D L üçgeninde e, biz e, muhteşem üçlü kurduğumuzda, yani kenar ortay çizdiğimizde, o zaman bu nokta yine D ile birleştirildiğinde burada da gene e, muhteşem üçlü oluşmuştur. O zaman buraya da biz <clears throat> aynı işareti koymamız gerekir. Dolayısıyla buradan e, bu nokta artık E, gösterdiğim nokta A B L D dörtgeninde A'ya aynı uzakta, B'ye aynı uzakta, D, L'ye aynı uzakta, D'ye aynı uzakta. Burası merkezdir. Yani çevrel çemberin merkezidir. Bu noktanın adına biz K demiştik. Demek ki burası K noktasıymış. Açı dağılımından yine ikizkenar üçgenlerde burası teta olur, burası da iki teta olur. Ayrıca B K D'nin de e, işte eşkenar üçgen olduğunu görebiliriz. Buraya da bir tik koyabiliriz. Buradan şu sonuca varmış oluyoruz. Biz e, işte bu konveks dörtgenin mevcut şartlarında K'nın e, A B D üçgeninin çevrel çember merkezi olduğunu bilirsek e, açı soruları çözümünde bu bilgiden e, pratikte yararlı, yararlanabiliriz. Peki buradan bir soru kurarak dersimi bitirmeye çalışayım. Bir A B C D konveks dörtgeni var. E, taban açılarını yazmaya çalışıyorum. Şuraya otuz vereyim. Şuraya e, on iki derece vereyim. Yine C taban açılarını yazmaya çalışayım. Burası yine otuz olsun. Burası da on sekiz olsun. Dikkat ederseniz on iki ve on sekiz toplamı otuz yaptı. Bu şartlarda A açısı sorulabilir ya da B, D açısı sorulabilir. Mesela ben A'ya alfa dediğim zaman alfa kaç derecedir sorusunun cevabını verebilmek için işte paylaştığımız lemma bilgisini burada kurup inşa edebilirsek A, B, C, D dörtgeninde alfa açısının kaç derece olduğunu bilmek, çizmek, görmek kolay olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Hasan Ata. Bundan sonraki dersimizde bu tür videolara devam edeceğiz.